futbol kariyerine başlıyorsunuz. Az biraz yeteneğiniz var ama her şeyden önemlisi çok iyi menajer ve gazeteci dostlarınız var. Size sanki halk layık görmüşçesine efsane oyuncu Franz Beckenbauer'ın lakabını takıyorlar, Kaiser diye. Ve bu lakapla yıllarca topa vurmadan milyonlar kazanıyorsunuz. Bu isim namı diğer Kaiser Carlos Enrique. Brezilya'nın Rio Pardo şehrinde 1964 yılında doğmuş olan Carlos Henrique 10 yaşındayken okul maçları sırasında yeteneği keşfedilir. Önce Botafogo'da, ardından Flamengo'nun çocuk akademisinde oynamaya başlar. 6 yıl boyunca Flamengo'da top koşturduktan sonra 16 yaşına gelmiştir ve Meksika kulübü Puebla'nın scoutları tarafından keşfedilerek transferi gerçekleştirilir. Sadece 3 ay Puebla ile antrenmanlara çıkan genç futbolcu memleketi Brezilya'ya dönme kararı alır. Fakat futbol oynamak istememektedir. Birçok futbolcuyla arkadaşlığının yanında gazetecilerden de bir çevre edinen Carlos kurduğu ağ üzerinden büyük yetenek olarak lanse edilerek Botafogo'ya transfer olur. Botafogo ile sezon öncesi antrenmanlarına çıkan oyuncu sakatlandığını iddia ederek kulüp doktorunun yanına çıkar. Burada oyuncak bir telefon yardımıyla kulüp doktorunu kandırır Güya telefonun diğer ucunda başka bir doktor vardır. Carlos'un artık futbol oynayamayacağını oyuncuya iletmektedir. Sözleşmesini feshettrir. İkinci duraksa bir başka büyük takım olan Flamengo'dur. 1983'ten 1986'ya kadar sadece antrenmanlara çıkan Carlos bu sefer rotasını Avrupa'ya çevirir. Korsika adalarının temsilcisi olan Gazele Kayatşo şöyle: bir yıl geçiren oyuncu sakatlık bahaneleriyle zamanını Brezilya'da geçirmeye devam eder. Gazeteci çevresinde yardımıyla evine yakın kulüplerle görüşmeye başlar. Zaten Brezilya'dan ayrılmayan oyuncu eski kulübü tarafından tazminatı karşılığını kontratını feshettirir evine çok yakın olan Bangu Atletico'yla imzalar sözleşmeyi ve 1988 yılında yani profesyonel kariyerin başlamasından 10 yıl sonra ilk defa bir resmi maçta son 2 dakika oyuna girer. Essa história de um não jogador <laughs> de gol, não um chute. 10 yıllık profesyonel hayatında sadece 2 dakika sahada kalan oyuncu bir kulüp yöneticisi vasıtasıyla bir diğer büyük takım Fluminense'ye transfer olur. Maaşında da çok ciddi artış sağlayan oyuncu burada da sakatlık bahaneleriyle yatmaya devam eder. Bu sırada evlenen oyuncu 30 dakikada arabasıyla gittiği Fluminense kulübü yerine Balkan'undan antrenman sahaları gözüken Vasco de Gama'ya transfer olmak ister. Araya soktuğu gazeteci tanıdıklarıyla harika bir pazarlama çalışması yürütür ve Vasco de Gama'ya Kaiser umutlarıyla geçişini tamamlar. Tahmin edilebileceği üzerine sahaya hiç çıkmaz. Evlendikten sonra çocuk sahibi olan Carlos her ebeveyn gibi evladına harika bir gelecek kurmak ister. Valizini toplayan oyuncu koltuk altına aldığı antrenman videolarıyla birlikte Amerika'nın Texas eyaletinin kulübü olan El Paso Patriots'ı kandırır ve transfer olur. Futbolu elinde bırakmak isteyen oyuncu memleketi olan Rio'ya döner ve futbolu Amerika Futbol Club'da bırakır. Kariyeri boyunca 3 milyon avrodan fazla kazanan Carlos Enrique bu süre boyunca sadece 2 dakika sahaya çıkar ve 24 yıl boyunca kulüp kulüp gezer.